Yapılan bu çalışmanın durumlarından hangilerine ortam hazırlaması beklenir? Ülkemizde ulaşım alanında birçok yenilik gerçekleşmiştir. Bunlar arasında yer alan Ankara-İstanbul, Konya-İstanbul, Ankara-Eskişehir, Sivas-İstanbul gibi hızlı tren hatları ile ülke içinde hızlı ve konforlu seyahat sağlanmıştır. Ayrıca yılda doksan milyon yolcu kapasitesine sahip İstanbul Havalimanı ile yurt içinde ve yurt dışında birçok yere hava yolu ulaşımı gerçekleştirilmiştir. Peki bu durum zaman kaybını önler mi? Evet, çünkü hızlı bir şekilde e, seyahati sağlayacağı için zaman kaybını engelleyecektir. Dolayısıyla bir numara doğru. Yolculuk kalitesini arttıracaktır çünkü konforu arttırdığı için, hızı da arttırdığı için kalite de artacaktır. Ekonomik kalkınmayı da destekler çünkü bu yapılan çalışmalar ülkenin ekonomik olarak güçlenmesini sağlayacaktır. O yüzden üçünü de alırız. Cevap D şıkkıdır. Verilen görsellerin tamamı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirebilir? Bir şeker pancarı görüyoruz. Tarladan bu pancarın söküm aşaması ve sonunda da şeker elde etme görüyoruz. Bunların tamamı üretim basamağı ile alakalıdır. Şıklara baktığımızda dağıtım, tüketim ve inovasyon olamaz. Cevabımız A şıkkıdır. Verilen akış şemasında soru işaretiyle gösterilen yere hangileri yazılabilir? Ekonomik faaliyetler denilmiş. Balıkçılık bir ekonomik faaliyettir. Ulaşım bir ekonomik faaliyettir. Hidroelektrik yani elektrik üretmek bir ekonomik faaliyettir. Üçü de yazılabilir. Cevap da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu iki kavrama uygun bir slogandır? Doğal kaynak denilmiş, vatanseverlik denilmiş. Demek ki doğal kaynakları vatanseverlik kavramıyla bağlayacağız. Doğal kaynaklar sonsuz değildir. Vatanseverlikle bir bağlantısı yok. Doğal kaynaklar yaşamın bir parçasıdır. Yine vatanseverlikle alakası yok. Doğal kaynakları korumak vatan sevgisinin gereğidir. Doğal kaynağı korursanız vatanınızı seviyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu doğru. Vatanı seven doğal kaynakları kullanmaz. Aksine kullanır, ülkesi için kullanır. D yanlıştır. Cevap C şıkkıdır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Giresun ve çevresinde fındık üretilmektedir. Fındık gıda sanayisinde kullanılmakta ve ticari ürün olarak değerlendirilmektedir. Ordu'da olduğu gibi birçok ilimizde yetişen bitkilerden faydalanılarak arıcılık faaliyeti yapılmaktadır. Rize ve çevresinde yetiştirilen çay gıda sanayisinde kullanılmaktadır. Peki bakalım bir. Bitki örtüsü arıcılık faaliyeti üzerinde etkilidir. Bak ne dedi? Bitkilerden faydalanılarak arıcılık yapılıyor dedi. Dolayısıyla bir numara doğrudur. Karadeniz kıyıları ülkemizde tarıma en elverişli bölgedir.
En elverişli bölge olduğuna dair bilgilerden bir şey çıkaramıyoruz. Dolayısıyla iki numara yanlıştır. Hatta iki olanları silersek cevaba ulaşırız. Ama yine de üçe bakalım. Çay ve fındık sanayide ham madde olarak kullanılır. Bak ne dedi? Gıda sanayisinde kullanılır dedi. Ham madde oluyor demek ki. Burada da gıda sanayisinde kullanılır dedi. Yine çayda ham madde oluyor. bir üç doğrudur. Cevap B şıkkıdır. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ülkemizde verimli ovalar üzerinde ve bir kısım engebeli arazilerde tarım faaliyetleri yaygın olarak yapılmaktadır. Bu nedenle tarıma dayalı birçok meslek gerçekleştirilmektedir. Bu meslekler arasında çiftçilik, bağcılık, tarım işletmeciliği, ziraat mühendisliği yer almaktadır. Ziraat mühendisleri toprak verimliliğinin artırılması, bitkilerin ve tarım ürünlerinin geliştirilmesi, tarım teknolojilerinin kullanımı gibi alanlarda çiftçilere destek olurlar. Bakalım A şıkkına. Tarıma bağlı birçok meslek grubu vardır. Bakın burada verilmişti zaten. bir, iki, üç ve dört tane verilmiş metinde. Tarımsal verimliliği arttırmaya yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Bu da doğru. Ziraat mühendisleri tarımda toprağın verimliliğini arttırmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu doğru olacaktır. Ülkemizde üretilen tarım ürünlerinin bir kısmı ihraç edilir. İhracat dışarıya satmaktır. Peki metni okuduğumuzda dış satım yapıldığına dair bir şey görüyor muyuz? Hayır. Ülkemizde tarıma elverişli bölgeler bulunmaktadır. Bakın ne dedi? Verimli ovalar dedi. Tarıma elverişli bölge diyebiliriz. Ulaşılamaz sorulduğu için cevap C şıkkıdır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Ülkemizde birçok doğal ve tarihi güzelliğin yer alması, yaz mevsiminin uzun sürmesi, kayak merkezlerinin bulunması, turizm faaliyetlerinin yaygın olarak yapılmasını sağlamıştır. Bu nedenle turizme dayalı olarak turist rehberliği, turizm işletmeciliği, tercümanlık, resepsiyon görevlisi, animatörlük, aşçılık, seyahat acenteliği gibi meslekler yapılmaktadır. bir. Ülkemiz turizm için uygun olanaklara sahiptir. Bakın ne demişti? Birçok doğal ve tarihi güzelliğimiz var. Yaz mevsimi uzun sürüyor. Kayak merkezlerimiz var. Ya bu da turizmin gelişmesini sağlamış dedi. Dolayısıyla bir numara doğrudur. Turizm sektörüne bağlı olarak ortaya çıkan meslek grupları vardır. Burada saydı teker teker. Turist rehberliği, turizm işletmeciliği, tercümanlık, resepsiyonluk, resepsiyon görevlisi, animatör, aşçı, seyahat acenteliği gibi mesleklerin olduğunu söyledi. Turizm geçmişten günümüze uzanan bir ekonomik faaliyettir. Eskiden beri yapıldığına dair ben bir şey görmedim. O yüzden üç numarayı almıyoruz. Cevap da bir ikinin olduğu A şıkkıdır.